FX Expansion kanalımızdan herkese selamlar. Bugün 5 Şubat 2025 günlerden çarşamba. Uzun zamandır dolar TL analizi gerçekleştirmiyorduk. Dolar TL tarafında bir analiz gerçekleştireceğiz. Teknik olarak baktığımızda tabii uzun süredir baskılanan bir dolar kuru olduğu için dolayısıyla hani teknik olarak bunun analizini yapmak ne kadar doğru olur? Nacizane dilimizin döndüğünce ifade etmeye çalışacağız. Beklentilerimizi sizlerle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte dile getireceğiz. Özellikle dolar TL tarafında bizde jeopolitik riskler ve TL'nin işte değersiz kalması, yanlış uygulanan politika, para politikaları vesaire ciddi anlamda bizim para birimimizde handikap yaratıyor. Aynı zamanda küreselde doların güçlü olması bizim için yine bir handikap diyebilirim. Dolayısıyla Mart ayında bir faiz kararı gerçekleştirilecek. Muhtemelen bir faiz indirimine gidilecek. Yaklaşık iki toplantıda 0.05 yani 0.25, 0.25, 0.50 baz puan toplamda faiz indirimi gerçekleşti. Muhtemelen bu Mart ayında da bir 0.25 faiz indirimi böyle peyderpey faizlerin ineceğini düşünüyorum. Bu durum dolar TL'ye negatif, yani pozitif olarak yansıyacak. Bizim para birimimize negatif olarak yansıyacak diyebilirim. Yani doların yukarı yönlü bir beklentim var dolar TL tarafında. Şimdi şöyle baktığımızda aslında teknik analiz biraz da şeydir. Yani geçmiş fiyat hareketini referans alarak geleceği uyarlarsınız. Geleceği öngörürsünüz. Hani biraz da böyledir teknik analiz. Dolayısıyla hani burada baktığımızda özellikle şu bölgede baskılanan bir dolar TL kurunu görüyoruz. Yani yaklaşık bir yıldan fazladır baskılanıyor ama hususen şu bölge özellikle hani buradaki kırılımdan sonra <laughs> yani böyle bir barların küçük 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 böyle peyderpey yukarı yönlü gitmesi vesaire düzeltmesiz hiç yani herhangi bir volatilite olmadan. Tabii bu tabiri caizse büyük ellerin dolar TL'nin üzerinde olduğunu gösterir sevgili dostlar. Dolayısıyla şöyle geçmiş fiyat hareketine bir baktığımızda özellikle benim gözüme çarpan bölge tam olarak şuradaki bölge diyebilirim. Neden buradaki bölge? Bu bölgede de yine bir konsolidasyon bölgesinden sonra fiyatta bir sıçrama yapıyor ve daha sonra uzun bir süre yaklaşık 5-6 ay aynı burada olduğu gibi yaklaşık 5-6 ay baskılanan bir dolar TL görüyoruz. Sonucu buradaki baskı sert bir şekilde yukarı doğru kırılıyor. Ben aynı hareketin bu bölgede açıkçası oluşacağını düşünüyorum. Tarih tekerrürden <laughs> ibarettir diye de bir anekdot paylaşmak istiyorum. Yani şöyle baktığımızda Burada bunları gülerek hani söylüyorum ama dolar TL'nin yükselmesi bizim hani genel olarak millet olarak işimize gelmeyecek bir şey. Çünkü bunların hepsi fiyatlara yansıtılacak. Yani dolar TL'nin yükselişi vesaire hepsi fiyatlara yansıtılacak. Dolayısıyla yine bizim alım gücümüz düşecek millet olarak diyebilirim. Trajikomik bir durum yani, öyle söyleyeyim. Buradaki sıkışmadan sonra yukarı patlayan fiyat özellikle işte bu bölgede aynı biraz önce göstermiş olduğum fiyat hareketi gibi. Hatta şöyle yapalım. O bölgeye tekrar gidelim. Şuradaki fiyat hareketinin aynısını ben burada yaşadığımızı düşünüyorum. Daha sonra burada bir patlama gerçekleşiyor yukarı doğru sert bir şekilde volatilite, momentum kazanıyor fiyat. Aynı şekilde ben burada fiyat hareketinin yukarı yönlü hareket gerçekleştireceğini ilk etapta yuvarlak söylüyorum 39 TL'ler olarak görüyorum. Ama hususen özellikle 39'ların kırılmasıyla birlikte yukarıda 45.3, yani yuvarlak söylüyorum 45-46 bölgeleri, yani ilk etapta bu bölgeler özellikle buranın kırılmasıyla bir momentum gelecek ve yani maksimum bu yılın, yani 2025'in 3. çeyreğine kadar, yani Temmuz, Ağustos, Eylül, hani maksimum bu tarihe kadar rahat bir şekilde yani minimum 45'lerin görüleceğini öngörüyorum. Tabii teknik olarak hani temennimiz bu değil ama teknik olarak maalesef böyle bir durum söz konusu diyebilirim. Yani yanlış izlenen para politikası, yanlış verilen kararlar, hani faizlerin çok uzun süreler, <laughs> neredeyse 2 yıl olacak yani %50 faiz, yani ne demek ya, böyle bir şey olabilir mi? Aynı zamanda enflasyona baktığımızda çok ciddi yüksek enflasyonlar, hani yüksek enflasyon, yüksek kur, yüksek faiz, hani böyle bir mantık yok yani. Hani bunlardan en kötü ihtimal bunlardan bir tanesinin iyi olması gerekiyordu. Atıyorum ya enflasyonun iyi olması gerekiyordu, ya dolar TL'nin iyi olması gerekiyordu, ya da faizin iyi olması gerekiyordu. Yani düşük olması gerekiyordu. Maalesef hani dönüp baktığımızda yaklaşık 2 yıldır uygulanan politikanın sonucunda bu 3 üçgen, bu 3 önemli faktör de bizim avantajımıza değil, handikaplı bir şekilde maalesef diyebilirim. FX Expansion YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda FX_expansion_ olarak Instagram adresimiz mevcut. Dileyen dostlarımız bizi oradan takip edebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.